Hepinize merhaba arkadaşlar. Gold Premium Başlangıç Sıfırdan Asas serimizin 16. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz geçen bölüm bir hedefimiz vardı. Aslında bölüm içinde hedefi tamamladık. Görüyorsunuz burada sadece geçen bölümü izlemeyenler için tekrar edeyim. Göğüslük mitrilimiz eksik setler arasında. Hedefimiz de artı 5 veya artı 6 göğüslük mitril alabilmekti. Bankadaki itemleri sattıktan sonra tabii onu alacak fiyata ulaşıyorduk ama sonradan bir fikir değişikliğine gittim ben. Görüyorsunuz 6 tane green mitril taşımız var. Bu 7 olunca bu arada haklarımız sıfırlandı. Bunu bugün içinde 7 yapmaya çalışacağım. Bir tane artı 6, pardon artı 6 değil. Bir tane göğüslük mitril alacağım bu taşlarla. Ve onu artı 5'e, eğer geçerse belki artı 6'ya zorlayacağım. Belki artı 5'te de bırakılırım. Bunu yapmamın amacı bu arada hani derseniz param varsa madem neden almıyorsun direkt diye, artı 8 VB almak istiyorum arkadaşlar. Eğer buradaki mitril artı 5 veya artı 6 olursa bu seti tamamlarsak bankadaki para ve CD'yi sattıktan sonra bir tane 8 VB koymak istiyorum karaktere. Bu bölüm hedeflerimiz bunlar. Artık umarım ki başarırız. Başarılı oluruz. Bakalım bu bölümde neler olacak. İzlemeye devam edin. İyi seyirler. Evet, bölüme JR ile başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen partiye bakıyoruz. 1, 2 tane güzel priestimiz var. Bu arada güzel bir warrior'umuz var. 1, 2 tane mage'imiz var. Evet, parti güzel gibi duruyor. İnşallah DB'miz de vardır. DB'de varsa sanırım kazanırız. Warrior'umuz sağlam çünkü. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar tam Deva'ya geldik. Görüyorsunuz gene kesmişler. Geçen bölümlerden de hatırlayacaksınız. Hep böyle oluyor. Gördüğünüz gibi kaybettik maalesef. 3 tane black gemle ayrılmış olduk böylece. Ayıralım bankaya gemlerimizi. Dostlar FT'ye girmeyi başardık ve de ekranda gördüğünüz arkadaşlara iyi dilekleri ve destekleri için gerçekten teşekkürler. Böyle yorumlar almak insanı mutlu ediyor tabii ki. Bakalım FT'yi tamamlayabileceğiz mi? Bu arada 2 tane coin'imiz var. Eğer bu FT'yi de başarılı şekilde tamamlarsak 3 olacak. Yani bir tane mavi kutu alabileceğiz. Ve de gördüğünüz gibi yeşil kutu partisindeyim. Tamamlarsak bir de ekstradan yeşil kutu almış olacağız. Evet, FT'yi tamamladık dostlar. Şöyle göstereyim. Bir tane yeşil kutu ve tokenimizi almış olduk. Gidelim bu tokenle şimdi hemen mavi kutumuzu alalım. Coinleri aldım üstüme. Geldik NPC'mize. Şuradan hemen Forgotten Temple Coin diyoruz. Ve blue kutu. Evet. Kutularımızı da bankaya kaldıralım. Geçelim hemen bankaya. Geldik dostlar bankaya. Kutularımızı bıraktık. 5 tane yeşil kutu, 2 tane mavi kutu olmuş oldu böylece. Gayet güzel. Dostlar JR'ye girdik ama görüyorsunuz maalesef partimizde mage yok. Şimdi iki bölümdür böyle sürekli JR gösteriyorum size. Bunun sebebi bilgisayar başında duramıyorum çok fazla işlerimden dolayı.
Ama şimdi JR'den çıktıktan sonra bütün günlük görevleri yapacağız. Ve de görüyorsunuz JR'de maalesef Priest'imiz yok. Bakalım Priest'siz bir şekilde nereye kadar ilerleyebileceğiz, neler yapabileceğiz. Gelişmelerden haberdar olacaksınız. Dostlar Deva'ya geldik. Gördüğünüz gibi boş. Priest şekilde gayet güzel geldik gene. Şimdi başlarız Deva'ya büyük ihtimalle ama karşı rakip gelir herhalde birazdan. Bakalım. Dostlar Deva'yı keserek kazandık. Bakar mısınız? Silver bar sırası da bendeymiş. 4 Silver Gem, bir tane Silver barla ayrılmış olduk böylece. Mükemmel oldu. Gerçekten durduk durduk. Turnuvayı gözünden vurduk. Hani kazanamadık kazanamadık. En son Silver bar alarak kazandık. Son Deva'yı keserken bu arada böyle bir rakip gördüm sanki. O yüzden heyecanlandım. Kaydı açamadım. Ama zaten burada görüyorsunuz. Silver Gem 4 tane. Üstüne bir de Silver bar. Onu da göstereyim. O da burada. Gayet güzel. Ve 2 bölümdür arttıramadığımız bankadaki 8 tane Silver Gem'imizin üstüne 4 tane daha ekliyoruz sonuna. Yanına da bir tane Silver var. Güzel. Şimdi görevlere geçelim. Drakilerle inşallah şöyle bir bol bol VB dropları alırız. Bu arada Green Gem'i gözümüz görmemiş arkadaşlar. Silver Gem ve Silver Bar'ın yanında. Burada da bir tane Green Gem varmış. Onu da bırakalım bankaya.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Dostlar, kesitlerde gördüğünüz üzere görevimizi yaptık. Yalnız kill görevini yaptım. Yarım saattir Stone Golem kesmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi 6 3'te olmamıza rağmen CZ inanılmaz kalabalık. Önemli değil, bunu yarın da yaparız. Sadece Stone Golem kaldı zaten. Biz şimdi buradan kill görevimizi verelim. Şuradan Green Mithril parçamızı alalım. Bunu buraya koyalım. Çantaya alıp hemen bir tane Exchange Green Mithril Armors Top diyoruz. Evet, göğüslüğümüzü almış olduk böylece. Heyecanlandım şimdi. <laughs> Bunu acaba şimdi mi bassak? Elinde sonuna basacağız zaten. Anvil'de görüşürüz. Bankamızda da 4 tane VB vardı biliyorsunuz. Onları da alalım üstümüze. Ben şimdi bu itemlerin hepsini artı 3 yapayım. Hatta şuradan 2 tane bus var. Bus'u alalım. Middle class'ları da alalım. Tamamdır. İtemleri artı 3 yapayım. Bakalım ne olacak. Evet dostlar, itemlerimizin hepsini artı 3 yaptık. Görüyorsunuz üstüme 2 tane bus aldım bunu artı 3 yaptıktan sonra. Yani artı 5'e geçerse eğer artı 5 yapıp bırakacağım. Yanarsa da bu arada çok da önemli değil. Geçerse güzel olur sadece. Yanarsa biliyorsunuz bankamızda zaten bunun artı 6'sını alacak kadar paramız var. O yüzden ama tabii geçmesi çok iyi olur. Artı 8 VB alırız o paraya. Başladık bakalım şimdi. VB'lerden şöyle. Şu VB'lerin ne zaman yanmasını istesek geçiyor. Evet. Bu gitti. Tamam. Hemen mitrili atalım. Hadi bakalım gel buraya. Geldi, güzel. Çok güzel. VB'den devam. Artı 5 ol be. VB yandı. Basalım mı? <laughs> Artı 5'e.
Basacağım ya. Bunu yapacağım arkadaşlar. Bastık artı 5'e. Haydi lütfen. Ya gerçekten ciddi misin ya? Ciddi misin sen ya? Şuna bak. Gene olmadı maalesef arkadaşlar. Artı 7 oldu ya. Seni de basacağım. Evet, bu yandı. Maalesef başaramadık. Sağlık olsun, ne diyelim artık pazarımızı kuracağız. Oluşturacağız pazarı. İtemlerimizin hepsini satacağız. Direkt artı 6 olarak alacağız. Yani artı 5'e geçseydi bırakacaktım. Bir tane yanmışken dedim hazır basayım, bir de içime doğdu. Geçecekmiş gibi geldi ama maalesef yandı. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bir tane artı 7 VB almış olduk buradan da. O da işte bus masraflarımızı karşılamış oldu. Devam edelim bakalım. Dostlar Altar 2'ye geçip pazarımızı oluşturduk. Görüyorsunuz totalde 187 M yapıyor. Artı 6 mitrili göğüslüğün fiyatı da 180 M'e kadar düşmüş. Yani bu itemler satıldığı zaman rahatlıkla alıyoruz. Ama yanmasına üzüldüm gerçekten. Çünkü 10 artı 5 takıp artı 5 olarak takıp artı 8 VB almak istiyordum. Olsun, bir dahaki hedefimiz artı 8 VB olmuş olacak. Şimdi karakter beklesin pazarda, bir 8 saat kadar pazarda duracak. Bakalım nelerimiz satılmış olacak o süre zarfında. Tekrar görüşürüz. Evet dostlar, pazarımızın şimdilik burada sonuna geliyoruz. Şöyle çekilenler altta görüyorsunuz. 2 tane artı 6 VB'ler çekilmiş. Superior Draki Box'lar, artı 7 VB ve Old Draki Supply Box. Çantamızı açalım. Üstümüzde 101 empara olmuş. Şimdi bozalım pazarı. Sonra tekrardan kurarız bu kalanlar için. JR vakti, JR'ye geçelim. Geldik, JR'mize giriş yaptık. Şöyle hemen partiye bakalım. 2 tane priestimiz var. Bir tane magemiz var. Kalan gördüğünüz gibi okçu asas. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar daha ilk odada 7 kişi kaldık. Bir kişi DC7 sanırım. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Biz devam edelim. Arkadaşlar daha son odaya yeni gelmiştik. Maalesef Deva'yı kestiler, kaybettik. Hayatımda girdiğim en kötü partiydi belki de. DV Priest'imiz de vardı. Ama çok yavaş ilerledik. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. 3 tane Black Gem.
Dostlar en son JR'den sonra geldim ben gene pazar kurdum. Görüyorsunuz sadece kırmızı kutularımız satılmış. Bir süredir pazarda. Şimdi bozalım pazarı. Görevlerimizi yapalım. Artık şu direkt haklarımızı yapalım. Bu arada CD'yi de koydum. Pazara satılırsa <laughs> üstümüzde 106 M para olmuş. Hani CD satılsaydı R8 VV alacaktım ama satılmamış gördüğünüz gibi. Şimdi itemlerimizi bankaya kaldıralım, görevlere geçelim. Arkadaşlar Drakilerle devam ediyoruz. Bak kutuya bak, kutuya. Kutunun güzelliğine bak. <laughs> İkinci hakkımızda Superior Draki Box'ımızı aldık. Süper oldu abi, süper. Devam. Evet dostlar, haklarımızı bitirdik. Tonumuzu atalım. Superior Box'tan sonra bir drop atmadı tabii ki. İki tane shell attı yanına sadece. Ama olsun, sadece bu bile yeter bizim için. Şimdi Mage'mizin haklarına geçelim. Dostlar geldik Mage'ye. Sıra Mage'mizde. Üçüncü hakkımızdayız bu arada. İlk VV'mizi almış olduk. Ve de aşağıda görüyorsunuz. Kral şeye geçti, Notice geçti. Giga Hammer 11.30'da çıkacak diye. Yani 4-5 dakika var. Hemen seriden burayı bitirip Asas'a girip Altar 1'den CZ Bowl'a gitmem lazım. Biliyorsunuz Giga Hammer öldüğü zaman etrafındakilere Old Draki Supply Box veriyor. O yüzden hemen şuraları halledip Asas'a girmek istiyorum. Eğer yetişmezse bu arada Draki'yi bitirmem tamamıyla. Bakalım. Dostlar bu arada ikinci VB de geldi. Burada görüyorsunuz. Yani şu kutuyu da açalım. Biraz içeride kaldığı için böyle işlerimden dolaşmak zorunda kaldım. Acele ediyorum o yüzden. Gitme kardeşim başımdan. Güzel. Üçüncü hakkımızda ikinci VB'yi de almış olduk. Devam edelim. Evet dostlarım, son şeytanı da kesiyoruz artık. Başka bir drop'umuz yok. İki tane VB, iki tane shell aldık. Hemen bunun da kutusuna bakalım. Bu arada VB'leri sonradan bırakacağım bankaya. Hemen Alt F4 çekelim, Asas'a geçelim. Saat 31 geçiyor çünkü. Arkadaşlar Giga boss'una geldik ama her tarafta Humanlar kol geziyor görüyorsunuz. Hatta öldük. Yarı HP'de sanırım yetişemeyeceğiz. Hiç Karus yok ya. Humanlar her tarafta. Kaçış yolu da yok. Bakalım bir daha gideceğiz ama umarım yetişebiliriz. Evet gördüğünüz gibi Event boss kesildi arkadaşlar. Maalesef alamadık. Son böyle bir gıdım canı kalmıştı. Mage'ler geldi vurdu. Yetişemedik, alamadık. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Arkadaşlar kaosu bitirdik. Cana bak ya. Bir canlı yırttı. Zaten bir şey fark etmeyecekmiş. 7. olduk. Adamı kessek bile. 7.'ye bakalım, kırmızı kutu verecek herhalde. Çünkü az kişi var. Bakalım ne gelecek, gene gösteririm. Evet kırmızı kutu geldi maalesef. Galiba 6.'ya yeşil kutu gelecekti ama 6. olamadık. Olsun. Kırmızı kutuyu da kaldıralım bankamıza. CZ'de son eksik kalan Stone Golem mobumuzu da kestik arkadaşlar. Şöyle teslim edelim. Hemen fragmentimizi de ayıralım. Tamam, 7 tane olmuş oldu. Şimdi BDV var sırada. BDV'den sonra pazar kuracağım ben. Pazarda itemlerimizi sergileyeceğiz. Satacağız. Sattıktan sonra da mitrilimizi almaya çalışacağız bakalım. Arkadaşlar bir çılgınlık yapacağım. <laughs> Görüyorsunuz zaten beklediğimiz pazarın önünü. Buraya geldik abi. Bir tane göğüslük mitril. 55M karşılığında.
Almaya karar verdim. Bu eğer artı 5 olursa dediğim gibi artı 5'te bırakacağım. Bunu aldım. BDV'den sonra basacağım bu arada. Magemizde 2 tane VB var. Onları da alacağım üstüme. Artı 5 olursa artı 5'te bırakacağım. Bunu yapmamın amacıysa normalde artı 6 direkt alacak paramız var ama ben 8 VB almak istiyorum karaktere. Çünkü yaklaşık herkes şu belti takıyordur zaten. 3M 3.5M'e bu belti alırsın. Görüyorsunuz da Grom veriyor. Bu 8 VB bize çok lazım. O yüzden paramın hepsini artı 6 mitril almak istemedim. Göğüslük almak istemedim. Şansımızı deneyeceğiz. Geçerse ne güzel olur. Maalesef görevden aldığımız mitrili yaktık biliyorsunuz. Artı 5'e yandı hem de son bir kademe kalmıştı. Ama bunu da yapacağım. Bunu da basacağım. BDV'den sonra ben VB'leri de alırım. Bütün itemleri artı 3 yaparım. Sonra upgrade'e geçeriz, bakalım neler olacak. Evet, BDV'ye girdik çıktık hemen seriden görüyorsunuz. Kırmızı kutumuzu almış olduk buradan da gidelim bankaya bırakalım. Ve geçelim asıl önemli kısma. Evet dostlar, itemlerimizi artı 3 yaptık. 2 tane de yakmalık aldım bu arada yanına. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Şöyle ilk VB'den bir başlayalım bakalım. İnşallah bu sefer geçer artık. Artı 5 yeterli olacak bizim için. Hadi yan sen. Bu da geçti. Peki. Devam edeceğiz. Basmayacağım mitrili. Artı 5. Evet. Bir tane kayıp verdik. Şimdi bir tane yakmalık yakacağım burada. Yakmalıktan sonra mitrilimizi artı 4'e basacağız. Tamam. Hazırız. Bastık mitrili. Haydi bakalım. Geldi. Çok güzel. Şimdi VB'ye basıyoruz. Hadi be. Bu sefer yüzümüzü kara çıkartma bizim. VB artı 6 oldu. He. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Atacağım 7'ye. Direkt devam edelim. 7'ye atacağım. Sonra yakmalığı yakacağım. Evet, yandı. Yakmalığımızı da yakıyoruz. 6'da kapatalım arkadaşlar. Artı, ne kadar artı 5 de olsa bu bizim için çok önemli biliyorsunuz. O yüzden heyecanı yaşamaya değer. Eğer bu geçerse hani göğüslük mitril parasından kurtulacağız artık ve artı 8 VB'mizi alabileceğiz. Bir tane daha preview atalım. Artık inşallah geçer ya. Hadi be. Hazırız.
Bastık arkadaşlar. Attık adımımızı öne. Şöyle bir kafamızı çevirdik. Sanırım geçti ya. Orada sarıları ben gördüm ama tabi buradan çok net belli olmaz. Ama inşallah <laughs> doğru görmüşüzdür. Açalım bakalım. Haydi bismillah. Bastık. Yes be! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Sonunda yaptık. Sonunda yaptık yani şu işi. Hemen şimdi gidelim bir tane Dex kağıdı alalım. Bunu basalım Dex. Üstümüze giyelim. Sonra pazarımızı oluşturalım. Satılan itemlerle beraber de R8 VB'mizi alalım. Çok güzel oldu. Evet, Dex kağıdımızı aldık arkadaşlar. Koyalım hemen. Çat diye bastık. Evet, geçti. Ve huzurlarınızda takıyorum. Setimiz tamamlandı. Her ne kadar artı 5 olsa da göğüslük. Şu anda bizim için idare eder. Bu kalsın böyle. 8 VB'mizi alalım. Bir dahaki hedefimizi bunu artı 6 yapmak olarak belirleriz. Daha sonrasında da takılara geçeceğim zaten. İlk artı 1 PP. Ondan sonra yüzüklerden devam edeceğiz. Yani sonunda yapabildik şunu. Artı 5 de olsa sonunda artı 5 yapabildik. Şimdi gidelim pazarımızı oluşturalım. Bunu da elimizden çıkaralım. Bunu da koyacağım pazara. Bankadaki itemleri de alacağım. Kurduğum pazarı da gösteririm size. Geldik, pazarımızı oluşturduk. Görüyorsunuz totalde 228M diyelim. 228M yapıyor. Hepsi satıldığı takdirde R8 VB'yi çok rahat alıyoruz dostlar. R8 VB'nin piyasası 180-190M civarlarında. Bizim üstümüzde zaten para var. Bir de bankada da silver bar falan var. Yani dursun bakalım pazarda bir şöyle 8-9 saat artık. Hangi itemlerim satılırsa bu arada şöyle sıradan bir göstereyim neyi ne kadara koyduğumu. Şöyle siz de görebilirsiniz. Piyasanın hemen hemen aynısına koydum. Sadece 7 CHD'yi biraz kendi kafama göre koydum. Pazarda göremedim. Buyu 72 M'di. Ben de 82 M'den koydum. 10 en fazlasını koydum. Bakalım nelerimiz satılmış olacak. Tekrar gelişmelerden haberdar olacaksınız. Dostlar, pazarımızı bozmanın zamanı geldi artık. Burada satılanları görüyorsunuz. Bayağı gemlerimizin hepsi satılmış. Şöyle hatta inventory'yi de açalım bakalım beraber. 7 CD'miz satılmamış bu arada. Olduğu gibi duruyor. Zaten şu kısımda bunun satılmasını beklemiyordum. Ama gördüğünüz gibi gemlerin hepsi satılmış. Kutulardan satılmış biraz. Kırmızı kutu vesaire. Totalde yani 135 M para olmuş üstümüzde. Şimdi biraz daha dolaşacağım pazara. Artı 8 VB arayacağım. Hani 7 CD ve üstüne nakit para teklif edeceğim. Kabul eden olursa veririz. Olmazsa da belki CD'yi bu pazara da atabilirim. Bakalım durumlara göre. Şimdi pazarımızı bozalım, bir pazarı dolaşalım bakalım. Artı 7 CHD'mize elveda diyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bize verdiği emeklerden dolayı. Satıyoruz arkadaşlar CD'yi. Arkadaşla anlaştık.
70M karşılığında. Zaten 80'e pazara koymuştum. Hani kolay kolay çekilmez. Biz şimdi 205M paramız oldu. Yeterli. R8 VB'mizi alalım. Kitleyelim itemimizi. Bir de arkamıza bakmayalım. Şimdi bir VB bakayım ben. Ucuzdan görürsem tekrardan beraberiz. Evet, 8 VB'mizi alıyoruz. Arkadaşlar anlaştık. 175M karşılığında. Artı 8 VB. 175M'i de koyduk. Karakterimize hayırlı uğurlu olsun. Gidelim şimdi buna pozisyon basalım. İnşallah basarken de yakmayız. Bu şekilde güzel oldu. Haydi bakalım. Evet, geldik emrine dostlar. Koyduk itemimizi. Bastık. Pozisyonumuz tamamdır. Karakterimizin son durumu böyle. Bence çok hoş oldu. Şimdiki hedefimiz şu mitrili artı 6 yapmak. Şöyle bir wolf atıp. Tabi hatamız düştü biraz ama sonuçta bu Weapon Breaker, yani Jamadar bir item. 1782'ye düştü hatamız. Olsun. Önemli değil. Daha fazla vuracağız tabi. Anti-def işlemeyecek artık. Draki olmadığı sürece. Yani güzel oldu böyle. İtemlerimizi de kilitleyelim bu arada. Kafalığı da kilitleyeceğim. Çünkü bu da pahalı bir parça. Artı 5'i kitlemem. Mitril pardon, artı 5'i kitlemem ama şu ikisini kilitleyeceğim. Bakalım. VB aldıktan sonra CZ'ye geldik. Şöyle R8 VB ile ilk PK'mızı attık arkadaşlar. Hem kill hem mob görevini yaptık. Bu arada karakter gayet güzel oldu. Yani çok hoşuma gitti. Vurduğumuz demeçler olsun. Hani içeride durmamız olsun. Çok güzel. Gerçekten çok keyifli. Hemen parçalarımızı da ayırdık buraya. Devam edelim bakalım. Bu arada bir tane daha Magic Hammer geldi. Gene aynı şeyden. O yeni gelen yaratıklardan, yeni silah çıkan bosslardan. Bir tane Magic Hammer geldi. Bunu da ayıralım bankamıza. Dostlar Deva'ya geldik. 25 kala görüyorsunuz. Devamız boş. Bakalım rakip gelmeden kesebileceğiz mi? Evet, devamız düşmek üzere. Rakip gelmedi arkadaşlar. Şöyle vuruyoruz bakalım son vuruşları. Karşı taraf direkt Alt F4 çekti herhalde. Çünkü süreyi görüyorsunuz. Biz de çok kolay kesmedik. Sıra da bizde değilmiş. Zero. Bir sırayla kaçırdık Silver Gem'i. Olsun. En azından kazanmış olduk. Arkadaşlarımızın da eline sağlık. Gayet güzel. Dostlar böylece JR'den bir tane Black Gem ve 4 tane Silver Gem'le ayrılmış olduk. Gayet güzel, itemlerimizi bankaya kaldıralım. Bankamızın son durumu bu şekilde R8 VB aldıktan sonra. Gayet boş görüyorsunuz. Olsun, dolduracağız bunu yavaş yavaş. Arkadaşımızla aynı JR'deydik bu arada. Onun da sizlere selamı var. Selamı da iletmiş olalım böylece. JR'yi kazandıktan sonra en son geldik Drakilerimizi yaptık. Şöyle tonumuzu atalım. Inventörümüzü açalım. Bomboş arkadaşlar. 3 hakkımızı da bitirdik. Biliyorsunuz geçen hakkımızda bir tane Superior Box aldığımız için oyun tabii bu da hakta bize bir şey vermedi. Yapacak bir şey yok.
Savaş JR'sine de giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle hemen bir partiye bakalım. İki tane Priest'imiz var güzel. Bir tane Mage var ve bir tane Warrior var. Kalan Okçu Asas. Bakalım neler yapabileceğiz. Deva'ya geldik dostlar. Şöyle süremiz 27 kala. Gördüğünüz gibi Deva boş. Başlayalım bakalım. Rakip gelmeden kesebileceğiz mi bu sefer de? Rakip geldi dostlar. Daha yeni başladık Deva'ya ama <clears throat> geldiler. Bunu da AC'mizi de aldık. Güzel. Bakalım PK'ya kaldık. Bu sefer bu bölümde en azından artık size bir JRPK'sı izletebileceğim sanırım. Bakalım nasıl geçecek. Evet dostlarımız indi. Bakalım. Şimdi hemen Priest birlendi. Tamam kardeşim. Madem onu biliyorsun. Hemen şöyle tık diye bir tek attık ona. Tamam, Priest tek yedi. Güzel. CP'yi buklayalım. Kimdeyiz? Mage'deyiz. Pekala. Mage birlendi. Mage'deyiz. Mage'deyiz. Vurun Mage'e. Vurun Mage'e. Vur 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 vur. Mage'e vur. Tamam. Kal geldi bizden. Onlar da ESC aldı sanırım. Peki. Evet, tekrardan iniyor arkadaşlarımız. Şimdi bir tane birleme lazım hemen. Kim birlendi? Warrior. Olmaz kanka. Warrior olmaz. Başka birini birler misin lütfen? Warrior yeri. Tamam. Girelim bakalım Warrior'a. Warrior'cuğumuza girdik. Warrior'cuğumuzu çektiler. Şimdi Warrior öldü bu arada. Priest yok mu birlenen? Priest. Hadi kanka. Bir. Hadi bir. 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 Yok mu bir? Bir yok mu bir? Peki tamam. O da gitti. Başka. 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 Priest mi? Tamam. Güzel. 4-0 oldu. Tekrardan geliyor arkadaşlarımız. Şimdi şu Priest birlendi. Tamam kankam. Hemen yedi. Vurduk. Hatta vuramadım bile. CP'yi dur atladım. Kim? Warrior mu yedi? Peki. Warrior birlendi. 7 arkadaşımız. Vurun kanka birliğe. Vurun birliğe. Tamam, bu da gitti. Hemen Priest'e koşuyoruz. Hadi bir. Hadi bir. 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 Kim? Warrior mu gene? Tamam kanka. Warrior 7 ise ölür. 7 ise ölür. Hemen girdim. Girdim. Öndeyim. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kanka mage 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 yap. Güzel. Hadi at. Tamam. Tamam, ondayım. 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 Şimdi ölecek. Gate attı. Pekala. Asas mı? Okçum birlendi. Tamam. O da gitti. Güzel, 8-0 oldu. Herhalde kazandık artık ya. Böylece savaş JR'sini de kazanmış olduk dostlar. Şöyle açalım. Bir tane Blue Gem, 4 tane Silver Gem'le ayrıldık. Çok iyi. JR'den sonra Mage'imizin direkt haklarını yapmaya geldik ama bakın tohumumuzu atalım. Hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Bir tane bile drop'umuz yok. Bugün böyle oldu maalesef. Asas'ta da hiç drop alamadık. Mage'de de alamadık. Yapacak bir şey yok. Dostlar CZ'de biraz farm atmaya çalıştık ama akşam saatleri olduğu için CZ kalabalık. 74 tane yapabildik. Mastodon'da durdum. Görüyorsunuz 74 tane Mastodon kanı yapabildik. 2M700K, hatta çöpleri de verelim.
Yani masrafsız şekilde 3M kasmış olduk hiç yoktan. İyidir. Arkadaşlar bölümün kapanışını burada yapalım artık. Karakterimizin son durumunu görüyorsunuz. Çok yakışıklı oldu bence böyle. Hem VB yakıştı hem mitril set yakıştı. Bu bölüm hedeflerimize ulaştığımızı düşünüyorum. İlk bastığımız o tabi görevden aldığımız mitril artı 5 olsaydı daha büyük kârda olacaktık ama problem değil. Sonuç olarak bunu bastık, geçti. İki yeni item diyemeyiz buna. <laughs> Çünkü artı 5 mitril 1.5 yeni item olarak adlandırabiliriz bu bölümü. Artı 8 VB'mizi aldık. Artı 5 mitril göğüslüğümüzü bastık. Şimdiki hedefimiz biliyorsunuz bu mitrili artı 6 yapmak. Biraz paramızın birikmesi lazım. Bankaya itemlerimizi biriktirmeye başladık bile. Bence bu bölüm gene güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.